Selamlar arkadaşlar. Ee, şu an New Holland T beş yüz on beş ve e, McCormick, McCormick C X seksen beş ile helk yapıyoruz. New Holland'da beşli pulluk var. McCormick'te dörtlü pulluğumuz var. on dört inçe ayarlı. Şöyle kısa bir video çekmek istedim sizlere. Biliyorsunuz bu T beşler e, ithal ürünü. Yurt dışından ithal olarak geliyor. Tabi parçalar Türkiye'de birleştiriliyor. Ya bizim az önce içine bindim de T D serisinin kesinlikle alakası yok bu traktörlerin. Çok daha kaliteli bir e, görüntüsü var, iç kısım var. Çekiş olarak çok daha dengeli. Motoru falan T D ile alakası yok. Baya baya farklı. Hiçbir alakası yok diyebilirim. Görüntü benzer diyebilirsiniz ama kesinlikle alakası yok. Arka tarafta da McCormick geliyor. Bu arada sesi de güzel. Şöyle bir yakınlaştırayım. Sesi falan da güzel. Arka taraftan da McCormick geliyor. Şöyle ayarlayalım. Ha. McCormick'i de basıyorlar. <laughs> Biraz hızlı geliyor. Bunun sesi daha iyi ama tabii ki. Perkins var. McCormick'in sesi daha güzel. Bunda tabii dörtlü var. Şöyle biraz gelelim. Biraz bayıldı ama e, torku düşürdüğünüz zaman tekrardan canlanıyor traktör. Hani vitesle oynamanıza falan gerek yok. Zaten vites oynayamazsınız pulluk takılıyken de. Şöyle bastığı zaman da gidiyor. Biraz çizide yan yan gidiyor ama pulluk ayarsız diyebilirim. Belki de. Bu tarla da bayağı büyük bu arada. Yaklaşık üç yüz dönüm geliyor. Şöyle alabildiğine görüktü. Arka tarafa doğru uzanıyor. Bayağı bir L şeklinde. Arka taraftan bayağı bir aşağı doğru iniyor. Bayağı bir devam ediyor. İşte sabah başlandı. Saat yedide falan üç traktördü. üç traktörden bir tanesi ne yazık ki bozuldu. O da McCormick M C X yüz on beş. M C yüz on beş. X yok. M C yüz on beş. Onda bir sıkıntı var. Uyarı veriyor sürekli. Normalde üç traktör devam ediyordu. Şu an ikiye düştük.
Karşımızda taş ocağı vardı eskiden. Şöyle. Burası Haymana. Biraz sonra tekrardan gelsinler. Bir göstereyim size tekrardan. Toprak tam tavında. Güzel. Şu an Kasım'ın altısı, iki bin yirmi bir altı Kasım. İşte yağış düşeli bir dört gün beş gün oldu. Biraz da güneş alınca toprak tam tavına geldi. Tabi burada e, New Holland'la McCormick'i kıyaslamak olmaz. Arada yirmi beş beygirlik bir fark var. Onu da söylemiş olayım. Ama T D serisinden sonra bu e, T beş serisi çok çok farklı ya. Hani e, şanzıman farklı, motorun karakteri çok farklı, daha sessiz, çok daha farklı uysal bir motor var. Öyle bayılma falan yok. on üç gazla mesela gidebiliyor, on üç devirde mesela gidebiliyor. Ha, bizimkiler on beş gazın altında bayılıyor mesela. Bunda öyle bir şey yok. Bu on iki devirde bile gidiyor, on iki bin devre. Şöyle geliyor. Pulluğumuz ünlü. Gacır gacır ötüyor. Derinlik olarak da güzel batıyor. Birazdan da McCormick gelecek. Ama T beşi ben sevdim. İlk defa böyle tarlada gördüm. Daha önce incelemesini çekmiştim. T beş serisi güzel. Şanzıman zaten e, üç tane torku var. dört tane ana vitesi var. Motor karakteristiği çok farklı bu arada. Hani devirine bağlantınız yok. Bütün devirleri dolu dolu çeviriyor. Hani üst devirlerde turbo tam açıp alt devirlerde turbo ölmüyor. Turbo alt devirden itibaren vermeye başlıyor bütün gücünü. Öyle söyleyebilirim. McCormick'in biraz duman atması var. T beş yüz on beş arkadaşlar. Ee, kısa bir video çekmek istedim sizlere. Traktör yüz on iki beygir. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkada beş numara, beş ayaklı pulumuz var. beş bültenli. on iki inç gibi duruyor. on dörde benzemiyor. Biraz daha dar. E biliyorsunuz bizde T D serisi var ama bu T D serisine göre bayağı farklı. Onu söyleyebilirim.
Özellikle T D serisinden ayrılan bence en önemli yanı motoru ve shuttle'ı. Gerçi hiçbir şeye benzemiyor. Vitesleri de benzemiyor. Frenleri benzemiyor. Benzeyen pek yanı yok. Zıplamıyor bu arada bu traktör. Tek kötü yanı bence hidrolü bir anda bırakıyor. Sevmedim. Çok hızlı emziriyor. Küt diye bırakıyor. Biraz kötü. Abi bu arada beşli pulluk var tabii ki. Onun da etkisi var. Sileceğin yeri kötü. Yani görüş açınızı kapatıyor biraz. Çünkü koltuk bayağı bir aşağıda. Traktörün arka tekeri çizgiye düştüğünde çok fazla sallamıyor. Onu da söyleyebilirim. Shuttle bayağı güzel. Sesi de güzel bu arada. Sesi kibar. Traktör şu an altı buçuk yedi arası gidiyor kilometre olarak. Bu traktörde biraz sıkıntı var. üç bin saate gelmiş de. Enjektörlerinde sıkıntı var. Traktör duman atıyor sürekli. Size de göstereyim. Sürekli bir duman atma peşinde. Ha, çekişte bir kayıp var mı? Bence yok. Herhangi bir bayılma falan yapmıyor. Şöyle göstereyim bir daha. Ama bir sorun olduğu kesin. Shuttle'ı elektronik olduğu için, halatlı sistem olmadığı için böyle vurma falan yapmıyor bu arada. Şu an McCormick C X seksen beşin içindeyiz. Az önce dışarıda bir çekim yaptım. Şimdi şöyle bir içine geçtim. Türkiye'de sayılıdır bu traktör. Fazla yok. Ama güzel bir traktör. Arka tarafta dörtlü on dört numara pulluk var. on dört inç. Değirmencioğlu'nun pulluğu. Ünlüye benzer. Baya baya aynı diyebilirim. Traktörün camı açık bu arada. Kabin yalıtımı güzeldir. Ama şu an cam açık iki camda. Yanlar açık. Traktörü şöyle kullanıyorum. Ee, tarla bayağı büyük. üç yüz dönüm geliyor. iki yüz doksan falan. Sizlere biraz video çekmek istedim. Traktör şu an hızlı bir e, birin ikinci torkunda. Tork ikide.
Bayıldığı anda torku düşürüp tekrardan traktörü canlandırabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var bu traktörün.